Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, değerli Ereğli halkı, hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şehrimiz, kentimiz büyük bir afet yaşadı. Ben Karadeniz Ereğli'de doğdum, büyüdüm. Çok büyük sellerle, dere taşmalarıyla karşılaştım. Çok büyük mücadelelere verdik. Çok büyük fırtınalarla da, da karşılaştık. Ama bu seferki apayrıydı. Karayel fırtınası. Ben buna fırtına demiyorum, kasırga diyorum. Aynı anda şiddetli yağmur durmaksızın, sürekli olarak yağan şiddetli yağmur ve aynı anda kasırganın olması, ikisinin birleşiminden inanılmaz bir olay ortaya çıktı. Sanki bir vakum, camlar patlıyor, vatandaş camlarını tutuyor patlamasın diye. Bodrumlar, iş yerleri, tabanları su basıyor, sahil perişan vaziyette. Bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi e, bir kez daha iletmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla en başta saygıdeğer İçişleri Bakanımız olmak üzere Valimiz, AFAD Başkanı, AFAD Başkan Yardımcısı, İl Emniyet Müdürü, Jandarma Komutanı, İller Bankası, Devlet Su İşleri Orman Bölge Müdürü, Karayolları, milletvekillerimiz hepsi bu acılı anımızda bizi yalnız bırakmadılar, bizlerle beraber oldular. Ereğli halkı adına onlara şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyoruz. Dertlerimize dertlendiği için, ilgilendikleri için şükranlarımı sunuyorum. Evet, Ereğli'de neler oldu? Ereğli'de heyelanlar oldu, çökmeler oldu. Mezarlıklar perişan vaziyette. Mezar taşları yerlerinden oynamış, ağaçlar yıkılmış. Komple hem Kestaneci hem Ereğli Şehir Mezarlığı ve diğer mezarlıklar perişan vaziyette. Çökmeler var birçok yerde. Plajlar tamamen bitmiş vaziyette. Plajlarda hiçbir şey kalmamış vaziyette. Piknik alanları aynı şekilde. Bütün ağaçlar Ereğli'de çok büyük bir ağaç zayiatı verdik. Sanayi çarşıları perişan vaziyette. Bereket versin çevre belediye başkanlarımızdan gönderdikleri araçlar, ormanın gönderdiği araçlar, hatta İl Emniyet Müdürümüzün gönderdiği tomalarla, orman işletmesinin gönderdiği e, tankerlerle e, hızlı bir şekilde, tahmin edilenden çok daha hızlı gelen yardımların sayesinde hızlı bir şekilde görevimizi en iyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, kentte çamurları falan çıkarttık.
altmış yetmiş tane tekne dalgalar aldı ve götürdü. Balıkçımızın üç kuruşluk sermayesi yok olmuş vaziyette. Balıkçılarımız perişan vaziyette. Evlerin çatıları, altmış yetmiş tane evin çatısı uçtu. Halk perişan vaziyette bekliyor. Ee, aynı zamanda iş yerleri ve evlerin bodrum katlarını, zemin katlarını sular bastı. Yataklar, halılar, mutfak eşyaları hepsi çamur suyla iç içe vaziyette. Su boruları, kanalizasyonlarda büyük patlaklar var. Ekiplerimiz altı yüz tane ekip dağıttık. üç yüzü sahilde çalışıyor. Aynı zamanda iftiharla söylemek isterim. Karabük'ten, Samsun'dan, birçok yerlerden gönüllü insanlarımız geldi. AFAD gönüllüleri diye e, değişik iş sahibi insanlar hiçbir ücret gözetmeksizin hem sahilimizi hem de esnafımıza yardım ediyorlar. Onlara ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, sahilimizi anlatmama gerek yok. Bütün kafeler, kafelerin hepsi de e, perişan vaziyette. Halk kafede tamamen camları falan patladı. Elden çıkmış vaziyette. Betonlar kırılmış, parçalanmış vaziyette. Piramit kafenin önündeki betonlar yol, geçen yol dahi denize gitmiş vaziyette. Kaplamaların hepsi çıkmış, ağaçların birçoğu devrilmiş, kafelerin camları patlamış, e, e, oturma grupları parça paramparça olmuş, çöp tenekeleri gitmiş. Yani bitki örtüsü yok olmuş gibi bir şey. Çoğu ağaç yıkılmış e, ve böyle bir rezalet, bunları anlatmama gerek yok. Sizler benden daha iyi yaşıyorsunuz, içinde yaşıyorsunuz. Kaplama malzemeleri, özellikle o güzelim kaplama malzemelerinin hepsi gitmiş vaziyette. Elektrik direkleri, lambaları falan felç olmuş vaziyette. Tamamen elden çıkmış vaziyette. Konteynerler, oturma grupları, yani elle tutulur hiçbir şey yok şu anda. İşte arkamızda bulunan sahilde bir gemi altı yedi metreyi bulan dalgalar vasıtasıyla karaya sürükleniyor ve amfiteyatronun arkasında bizim betonlarımızı parçalayarak, kayalarımızı dahi kaldırarak karaya vurmuş vaziyette. Bundan da endişe ediyoruz. Daha evvel bir gemi karaya vurdu. üç beş sene bekledik ortadan kalkması için. Bakalım bunu ne kadar bekleyeceğiz kalkması için bilemiyorum. on üç mürettebat vardı burada. Karadeniz Ereğli Belediyesi itfaiye grupları barager sistemi kurmak suretiyle salimen mürettebatı buraya indirdiler. Yine askeri liman çevresinde Türk bandıralı bir gemi battığı belli oldu. Bir tane ceset bulundu, bir tane ölü bulundu. Ama diğerlerinin aramasını helikopterlerle, sahil güvenlik, büyük bir gayretle arama çalışmaları devam ediyor.
Yine Yeraşyörü köyünde e, dört kişilik bir ailenin sular altında kaldığını hep beraber biliyoruz. on iki tane mürettebat batan gemide var, bir tanesi bulundu. Yani can kaybı da üst seviyede, kentte mahvolmuş vaziyette. Değerli basın mensupları, Karadeniz Ereğli'nin afet bölgesi ilan edilmesi şart. Esnaf şimdi bildirimde bulunuyor, iki yüz bin lira zarar ettim. Evet, görüyoruz. Çamurun içerisine girmiş bütün eşyaları, hepsi perişan olmuş, çöplüğe atıyorlar. Evlerdeki yataklar, yorganlar, mutfak malzemeleri gitmiş. Herkes yazdırıyor iki yüz bin, yüz elli bin, bir milyon falan. Bunların geriye gelmesi için Karadeniz Ereğli'nin mutlaka afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Ereğli'de yaşayan bütün insanlarımıza sesleniyorum. Şu anda Ereğli'de siyaset yapanın gözü çıksın diyorum. Siyasetin zamanı değil. Birlik, beraberlik içerisinde olmamız gereken bir zaman. Bunu da zaten yukarıdakiler bize gösteriyorlar inşallah. Ereğli'de yaşayan, Ereğli'yi seven, İstanbul, Ankara, Çankırı'da yaşayanlar, eli kalem tutan herkes İçişleri Bakanlığı'na ve Çevre Bakanlığı'na lütfen afet bölgesi ilan edilmesi için kentin ancak böyle ayağa kalkabileceğini bildiren mesajlarını süratle yazın. Esnafa sesleniyorum. Senin çıkardığın malzemelerin parasını almam mümkün değil. Ancak benim dediğimi yaparsanız İçişleri Bakanlığı'na, Çevre Bakanlığı'na afet bölgesi ilan edilmesi için çoluğunuza, çocuğunuza, karınıza, komşunuza yazdırırsanız bundan yararlanabiliriz. Ama eliniz cebinizde böyle bakarsak, seyredersek hepimize hava alırız. Ben size söylüyorum açıkça. Herkesi göreve davet ediyorum. Sadece yetkililer görevli değil, Ereğli'de yaşayan bütün vatandaşlarımız da bu işte görevli. Ereğli'nin ayağa kalkması için en az iki yüz milyon T L'ye para, paraya ihtiyaç var. İlbank'tan telefon ediyorlar. Kaç günden beri İller Bankası ekipleri Ümit Bey burada dolaşıyor. Bize yirmi beş milyon lira para veriyorlar. yirmi beş milyon lirayla ben ne yapacağım? AFAD'ın ne vereceğini daha bilmiyoruz. İller Bankası Genel Müdürü'ne telefon ettim. Allah rızası için dedim. yüz milyon lira en az bana kredi verin. Devletimden borç istiyorum. Faiziyle geriye ödeyeceğim. Bedava para istemiyorum. Bilançolarım tertemiz. En iyi belediyelerden bir tanesiyiz. İller Bankası banka değil mi? Belediyelerin bankası. Efendim neymiş? Sadece deprem bölgelerine veriyorlarmış Ereğli'ye. Peki buranın depremden farkı var mı Ereğli'nin?
yüz milyon lira kredi istiyorum. Paramı faiziyle geri ödeyeceğim. Lütfen beni duysunlar, Ereğli halkının sesini duysunlar. Burada mağdur olmuş vatandaşların sesini duysunlar. Ben borç istiyorum. Karşılıksız para istemiyorum. Faiziyle beraber borcumu vereceğim. yüz milyon lira İller Bankası'ndan kredi istiyorum. AFAD'dan bekliyoruz. Biliyorsunuz Başkan Yardımcısı da, AFAD Başkan Yardımcısı da Ereğli bizim köyümüzden. Onlardan da bekliyorum. Ereğli'yi bir an evvel ayağa kaldırmamız lazım. Sabah on birde toplantı yaptık ekibimizle birlikte. Bütün personelimle beraber and içtik. Göreceksiniz. Halil Posbıyık söylediği sözlerin hiçbirisinin gerisinde arkası, arkasında durur. Sözünü yerine getirir. Ekibimizle birlikte bütün siyasi partilerle, Ereğli'de yaşayan insanlarla el ele vermek suretiyle burayı afet bölgesi ilan edeceğiz. Esnafımızın, sanayicimizin, evlerinin, çatıları uçanların paralarını geriye alacağız. Ama sizler de yazacaksınız. Aynı zamanda biz de bütün ekibimizle gece gündüz çalışmak suretiyle bu sahili eskisinden daha güzel yapmaya söz veriyorum. Mahalle aralarında, mezarlıklarda, piknik alanlarında hiçbir yerde en ufak bir geriye kalmış bir şey kalmayacak. Bu iş bizim işimiz. Bu konularda tecrübeliyiz zaten, sizler de biliyorsunuz. And içiyoruz, ekibimizle and içtik. Eskisinden daha güzel hale geleceğiz. Işıltılı bir Ereğli yaratmaya söz veriyoruz. Çok teşekkür ederim.